Arsuz ilçesi Karaağaç Mahallesi'nde faaliyet gösteren Melekler Kreş, öğrencilerine çok güzel bir Cumhuriyet Bayramı kutlaması hazırladı.
Bu güzel cumhuriyet devletimizin temeli. En üstünde yaşatmak hepimizin görevi.
Minik yüreklerin Cumhuriyet coşkusunun çekilen videolara da yansıdığı kutlama programında şiirler okuyup şarkılar söyleyen çocuklar, aileleri başta olmak üzere tüm Türkiye'nin umudu olduklarını gösterdiler.
Şükür var güneşe, biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururlar geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururlar geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlenir bugün, her yerde bayram bugün. Sen de bize gel istersen, Cumhuriyet demek bugün. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururlar geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururlar geleceğe koşacağız.
Atatürk ve Ay Yıldızlı kırmızı tişörtleriyle, ellerinde bayraklarıyla oldukça sevimli tavırlar sergileyen Melekler Kreş'in minikleri, özgüveni yüksek, yaparak ve yaşayarak öğrenen, bilinçli, kendini ifade edebilen birer birey olma yolunda emin adımlarla ilerlediklerini gösterdiler.
Cumhuriyet, özgürlüktür, içimizde var bir neşe. Yolumuzun dört bir yanına bayram çökür var güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururlar geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için Hep beraber olacağız. Kırmızı bayrak Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrak gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kurtuluş Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Kırmızı bayrak Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrak gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. İnsanlar meydanlara koşuyor. Bütün bayramlar diye bütün millet coşuyor. Bu güzel cumhuriyet devletimin temeli. El üstünde yaşatmak hepimizin görevi. Veril verdik, sona erdik. El hürriyet cumhuriyet, canımız nasıl, kanımız nasıl, el hürriyet cumhuriyet. Cumhuriyet, herkes sevince, Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun Türkiye. 29 Ekim'e Kayseri neşe mi? Çünkü bugün daydık büyük cumhuriyete. Atatürk'ün armağanı bu vatan, hüzününden yürürüz hep atam. Düşman da yurdumuzdan kaçan Cumhuriyet neşelendi vatan. 9 Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu, bayrak yurdan attık güzel okulumuzun. Kahraman Atatürk'ten armağansın sen bize. Yıl dönümün çoğalsın, katılsın sevgi bize. Bu güzel cumhuriyet devletimin temeli, el üstünde yaşatmak hepimizin emeli. Cumhuriyet özgürlüktür, İçimizde var bir neşe, yurdumuzun dört bir yanı, bana şükür var bir neşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururlar geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururlar geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlenir bugün, her evde bayram bugün. Sen de bize gel istersen, Cumhuriyet demek bugün. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururlar geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururlar geleceğe koşacağız. Cumhuriyet özgürlüktür, içimizde var bir neşe. Yolumuzun dört bir yanına bayram şükür var bir neşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururlar geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Gönül verdik sona erdik. Ey hürriyet cumhuriyet. Herkes sever seni över. Ey hürriyet cumhuriyet. Canımızdasın kanımızdasın. Ey hürriyet cumhuriyet.